Selamünaleyküm teyzeciğim. Biz de seni çok.
Ben Ali filan demeyeceğim, benim kızım değil.
Tamam öyle de. <laughs> Nasıl geçti bayramın? Hayırlı bayramlar.
Ha işte Allah size soğuktan bize soğuk.
Allah razı olsun. Ne güzel. Biz de seni gördüğümüzde çok mutlu olduk.
Canım, sen çok sevdim. Nerelerden buldun?
Çekiyoruz. Sağ olun efendim.
Allah bizi karşılaştırdı. Ben de seni çok sevdim.
Vallahi, vallahi çok sevdim.
Ne güzel. Allah razı olsun. Maşallah. Hmm.
Şeyken, çocuk.
Hmm. Değil mi?
Ben e, iyice insan toplayacağım.
Tamam, tamam. Yaparız inşallah. Benim elimden mi yemek istiyorsun kirazları? Hayırlı bayramlar cümleten. Elinize sağlık hanımlar. Nasılsınız? Ellerinize sağlık. Hayırlı. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Razı olsun. Çok teşekkür ederim. Daha büyüyecek. Nasıl? Bunlardan
Elinize sağlık, Allah vücut sağlığı versin. Aman Allah zarar ziyan görmeyin.
Her zaman buyurun gelin, her zaman bekleriz.
Allah razı olsun. Amin.
Başımın tacı.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Rabbim inşallah şehit ailelerimizi de böyle başımızdan e, dualarını eksik etmesin.
Amin.
Ee, Allah yani hem Kadir Gecesi Osman amcanın küçüğü. Evet. Kaç yaşında? Gelmiyor.
Müsaadenizle Sayın Valim.